Ne yapıyoruz? Barbunya temizliyoruz. Barbunya. Hayır, yenmiyor, yenmiyor şimdi değil. Mamam değil. Bak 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 açıyor. <gasps> Gördün mü? Bir sürü fasulye var. Bak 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 açılıyor açılıyor açılıyor. Bak. Hayır. Tamam, al, al bir avuç al, bir avuç al. Al bir avuç, koy buraya. Koy buraya. Durun. Hadi. Açabiliyor musun? Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Böyle açacaksın böyle. Bak böyle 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 açtın. Kız, cilve al. Hayır, bu benim. Bu benim, yere atıyorsun hepsini. Bu benim. Bunun için atabilirsin. Aşağı, aşağı atıyorsun her şeyi ama. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık. Hayır, hayır, çıkar barbunyayı.